alıyoruz. Duyu abla, aile büyüklerimiz. Başımızda büyükler. Hükümetimize de diyorum iş yok, aç yok. Bravo Çok bunu. zor durumdayız. Duyun, duyun sesimizi. Şimdi Şimdi, de şimdi e, o günkü e, konuşmaları ya da o günkü şeyleri alıyoruz falan gibi bir şey diyeceğiz. Öyle bir şey değil. Sen o iptal et bence. Ne diyeyim Onu nasıl silecekler o benim babam. Zaten bunu ağırlarca şey yapar. Uzun olmasın diye. Yani. Anladım. Evet. Ne diyelim bir dakika? Peki direkt işte o bilmemişsiniz. Işte. Aa haberden şikayetçiyim bak. Buna çekil. Bura geliyor bana şunu de bunu de diyor. Benim söylediklerimi çekmiyorlar. Kendi konuştuklarına göre çekiyorlar. Kendi ağzına oraya konuş. Dürüst evet. olun, dürüst konuşun. Büyük olaraktan bir şeyler yaşamak bekliyoruz. İş bekliyoruz, aşk bekliyoruz. Neçe fakirler var? Neçe evin ekmek getiremeyenler var? Neçe çoluğunu çocuğunu öldürenler var? Kimin haberi var? Yeni Çafak gazetesi. Haçavra gazete bir <laughs> haber yaptı. Dedi ki Gülser tekinden tiyatro Dedi. Neymiş, biz teyzeyi ayarlamışız, Ye. teyze ben tüm kutsallarım üzerine yemin ediyorum ki bu teyzenin biz pazarda karşılaştık. <laughs> açık aç, şart olsun açık. Aynı yani benim gibi. gibi bu da e, 860 lira alıyor, evet. bu da aç, kendi evet. Bak. <laughs> <laughs> Kirli medyalarınız haber yapmış, biz anlamayız tuzak işlerinde, biz anlamayız organize işlerde pazarda vatandaşımız duygularını ifade etmiş. Siz de devletin kurumları olarak işinizi gücünüzü bırakmışsınız. Bu ablamızla meşgul olmuşsunuz. Sakın ha o ablamız sahipsiz değildir. Bana bir şey yapamazlar korkma. Ben daha dilim ailesi başka bir şeyler de konuşuyorum. Bir Anadolu kadınının özet bilgilerine girip olmayan mal varlığı uyduracağımıza Aksaray'da yolsuzluk rant yaparak trilyonlarca durgun yapan ilk duruncu özü mal vardır bunlar arası işte.